Ben bütün kardeşlerime, sevgili kardeşlerime şunu söylüyorum. Yeryüzünde Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağını artık dağlar, taşlar dahi şahitlik ediyor. Hangi dine mensup olan, isterse Budistler olsun, ateistler olsun, ne bileyim, Yahudiler olsun, Hristiyanlar olsun, Müslümanlar olsun veya diğer mezheplere, dinlerin haricindeki tabi olanlar olsun, herkes Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyor ve bekliyor. Demek ki Cenab-ı Allah herkesin ağzından şahitlik ettiriyor ki vakit tamam olmuş. Halbuki biz bekliyoruz ki Cenab-ı Allah adaletli bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ı bir an önce tecelli ettirsin. Ki biz bekliyoruz ki Cenab-ı Allah adaletli bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ı bir an önce tecelli ettirsin. Ordusunda askeri eylesin. O huzurlu günleri hep beraber yaşayalım.
İnşallah.
Bu günler çok yakın. Yakın olduğunun alametlerini de görüyoruz. Mehdi Aleyhisselam'ın zahiren de hayatta olduğunun alametlerini kamil insanlar söylüyorlar. Ve Efendimiz açık ve seçik bir şekilde buyurmuştur ki Mehdi Aleyhisselam evladımdandır. İşaretlerini vermiştir. Şahıs olarak gelecektir ve vaktini tamam edecektir. Biz böyle inanırız ve ona asker olmak için de gayret ederiz.